Ona sabaha kadar, yarın akşama kadar yok.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys videosu çekiyorum. Ee, yeni bir kayıt, e, yeni bir şey aldım. Video kaydedici programı aldım. Ee, inşallah olur. Arkadaşlar ama burada kaydı nasıl tam durduracağımı tam anlamadım. Yani kayıt durmuyor galiba. O yüzden bunları da ekliyorum videoya yani geçince, o yüzden. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada yarın ya da ondan sonraki gün FIFA geldi. FIFA yirmi bir kariyer modu gelebilir. Gelir muhtemelen çünkü FIFA'yı satın aldım.
Sonra ne yapıyor?
Tım yani aldım.
Sağ olun.
E abi abi başlama artık ya. Video gereksiz dakika oluyor. Bandicam gibi değildir inşallah. Bu hani sınırlı video çekme alanı yoktur. İnşallah. Şöyle bir on beş on altı dakika aslında indirsem çok güzel olur. Herhalde millet burada canlı yayın açtığına göre dokuz dakikada canlı yayın açılmayacağına göre yani o yüzden e, o yüzden oynanır yani herhalde. Bakayım, o pervaneler varsa kesin geçerim ben bu arada bunu ya. Diğer türlü gerçi o kadar demin konuşmayayım. Arkadaşlar tipimi değiştirdim. Her bölüm aslında değişik bir tiple girebilirim ya. Oh. Dur. Vurma. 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 Dur dur dur. Hemen hızla. Abi dur dur dur. Bir dakika tamam abi. Burası yavaş. Burası zor oluyor. Başla. Tamam. Çok iyi. Çok iyi abi. Bu bölüm iyi mi gidecek? Of. Lan dur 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 dur. Kelle gitmesin aman. Aman kelle gitmesin. Aa, abi yapma abi. Abi çukurlara bakmayı unuttum. Yine düştüm abi. Eğleneceğim mi? Oo, arkadaşlar şu an kendi elimle oyunu verdim bildiğin yani. Abo tut geç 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 geç, itleme bak itleme. Geç. Abi itliyorlar ya, çok şey oluyor böyle. Koş. Koş. Tamam geçerim. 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 İn. İn hadi in. İn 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 in. Koş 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 koş. Koş koş koş. Evet abi geçtim. Abi ya hadi bir kişi daha geçsin de.
Yavaş yavaş.
Bir hadi bir lan. Bir kişi geçsin şöyle. Heh, tamam.
Akşam gelirim, ben sana söyleyeceğim.
Abi bir kaydı durdurmaya deneyeyim bakayım.
Seni
Olacak mı? Acaba kayıt durdu mu?
Hepsi dursun.
Durduysa güzel olur aslında da durmadıysa kötü olur. Durmadıysa kötü olur.
Neyse arkadaşlar, eğer kayıt durmadıysa durmadıysa like isteyin. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu da like atmayı unutmayın. Eğer kayıt durduysa da ben bir daha söylerim. Hadi haritayı seçeysin. Ayarladım aslında da olmadı. Hayır ya. Evet arkadaşlar, eğer kayıt yeniden başladıysa diye konuşuyorum. Kayıt kesilmediyse duymuşsunuzdur. Ben tekrardan yenileyim. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Abi ben burayı geçemem ki hayatta ya. Of. Arkadaşlar kesin elendik. Yani yüzde yüz veriyorum ki elendik yani. Abi burayı hiç kaç kere, beş altı kere oynamışımdır ama bir kere bile geçemedim. Lan abi yuh ya. Şun. Koş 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 koş. Zaten yirmi dokuz kişi geçecek. Ben kırk kişi geçse de geçemem zaten. Oh. Abi bak burada karakter zıplamıyor ya. Karaktersiz. Abi bak burada ben zıplayacağım herhalde ya. Hep kendi yetişir mi diye bakıyorum da. Oha millet. La dur bir daha. Ya hayır ya. Abi baksana en geride ben kaldım. Ne solu. Ya abi ne yapmam lazım burada? Karakterin kendisi zıplamıyor ki. Oha ya. Arkadaşlar yok ya. Gelmesin abi, gelmesin şu. Abi zıplamıyor baksanıza. Kendisi zıplamıyor daha. Ha tamam. Geçtik ama. Lan. Ya abi zıplamıyor. Zıplama tuşu mu çalışıyor? Lan zıplasana şuraya. Hay karakterine ya. Abi neden bu harita geliyor ya? Videonun şansına ben... Şanssızlık. Abi millet izliyorum da çok kolay geçiyor be aga be. Çok kolay geçiyor ama ben kötü geçiyorum işte. Vurmayın be. Neyse geçelim şunu da. Abi bir el daha gireyim hadi bakalım. Bir el daha girelim. Confirm ya hadi. Üf.
FIFA'yı da öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar şu anlık. Yani Volta olsun, FUT Draft olsun. Onlarda maç yaparak öğrenmeye çalışıyorum. Ben çoğu şeyi de öğrendim. Şimdi aklımdaki tek soru acaba hangi takımla kariyere başlasam? O soru var aklımda. Kesin. Hadi be. Ha bir de Zula indirmiştim arkadaşlar. Zula indirdim. Zula videosu da gelebilir. Ama da onu daha öğrenmeye çalışıyorum yani. Birazcık hani kontrollere alışmaya çalışıyorum o yüzden. Ana kapı kırmacı. Arkadaşlar burada çok kişi olması lazım ya. Şey yani hem önde hem ne ön, çok önde olacaksın ne çok arkada olacaksın. Arkada olursan geçemezsin ama önde olursan da kapıyı adam akıllı kıramazsın yani. Ne, ben o yüzden biraz ortadan gideyim. İnşallah başa tam... Aha, bu ne? Çekiç. İlk defa görüyorum. Çekiç. Yukarı vurduruyor herhalde. Ben neredeyim? Ee, göremedim. İnşallah en önler... Ya abo biraz çok da geride başlamışım. Hadi karşımdaki kapı bence kırılacak arkadaşlar. Abi yapma. Bir de karşımdaki kapı kırılmadı. İnşallah şu karşımdaki kırılır. Ulan benim hiç karşım. Oh çekilin be. Abi. Aha karşımdaki kırıldı. Tamam yine karşımdaki kırıldı. La bir çekilin. Aha yine karşımdaki yok. La bir çekilin. Şu mu? Yok. Koş koş koş. Çekil çekil çekil. Vur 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 vur. Çekil. Tamam abi geçtik. Geçtim. Yes. Geçtim. Acaba şu an kayıt devam ediyor mu? Hadi abi ya şöyle güzel bir harita ver de oynayalım oyunu ya hadi. Abi ben de finale çıkmak istiyorum ya şu oyunda. O kutup ayısı kostümü güzelmiş yalnız ha. Şu be, benim yanımdakindeki. Daki daki daki. Hadi acaba ne verecek? İnşallah güzel bir şey verir. Ne verdi? Abo ya. Hayır ya. Hayır ya. Aslında çok severim Seesaw'mış haritanın adı da. İlk defa daha hiç okumamıştım daha önce. Dedi abi yok ya. Burada çok geri koordine olman gerekiyor. Abi hemen dikiyorlar mesela yani. Şu hani sondaki sarının altındaki pembeyi ben zor, çok zor geçiyorum abi. Orayı dikiyorlar bir kere geçilmiyor yani. Allah. Aa iyi burada önde olmanız lazım arkadaşlar. Yoksa geride olursanız o yandınız siz. Oh.
Ah be abi dikiyorlar işte ya. Bak böyle dikiyorlar. Bak ben düştüm diktikleri için. Neyse geçme şansım ama dikmeyi oğlum. Tamam o kadar gerideyim biraz aslında. Lan lan ne oluyor? Neyse abi. Neyse neyse geçerim belki. Geçerim geçerim. İndir abi, indir bize de. Zıpla zıpla zıpla, koş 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 koş. Koş. La dur dur dur. Abi yok, mouse ayarlayamıyor. Ya bir tut, tutmasana. Kendi de geçemeyecek. Abi ya bak tut ya abi bak ya. İte... Tövbe. Ya bir çekilsene abi, herkes mi bana karşı çıkar ya? Oğlum dik düzelt şunu. Aha atlayın lan. Dur ya ay ananı. Bak atladı o. Tamam koş. Abi millet bitirmeye bile başlamış ya. Geçemeyeceğiz tahminimce. Abi bakın ya. İlk başta düşmesem aslında. Abi bak bak dediğim o şey oluyor. Bakın dikiyorlar. Ya abi ben hep maviden geçiyordum. Hiçbir şey olmuyor. Ya ey insafsızlar be. Ya abi ya çok saçma ya. Tabi durun. Bak bütün her... Ya bak bak bak. Amına çocukları. Geçemeyeceğiz ki. Hadi be. Ama başlayayım ya. Ya bir bitirsin. Bir bitin be. Bir bitin be. Bir dikmeyin şunu be. Ha iniyor iniyor iniyor. İn, inmiyor abi. Ne zaman inmiş ki bu?
Abi geldi, geldi. Karşı gelsin gibi. Abi
La durun lan. Çek kaç. Çıkıl yukarı çekil. Yukarı çık.
Tamam, konu içinde.
Evet işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Geç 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 geç. Abo, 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 sonuncu son yirmi yedinci olarak girdim. Abo, abo, abo. Allah'ım inşallah kayıtta bir sorun çıkmaz. Hadi beyler naş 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 naş. Abi çok korktum geçemeyeceğim diye vallahi. Hadi be oğlum hadi. Bakalım. Arkadaşlar acaba kaç dakika oldu burada da şey Bandicam'da keşke video sınırı olmasaydı. Ne verdi? Abo, abo, abo. Bunu ne yapıyor? Nasıl alıyor? Abo ilk defa oynayacağım takım oyunu geldi. Team. Ha, bizim takım bundan sonra finale mi çıkıyor? Yok, bundan sonra bir oyun daha oynanır, sonra finale gidilir. Allah'ım inşallah kayıtta bir sorun çıkmaz şu an. Tek dileğim bu. Ben ne rengim? Arkadaşlar sarı gelirse uğursuz sarı. Yani biliyorsunuz Fall Guys'ın uğursuz takımı. Ben ne rengim ya göremedim. Neyim ben, yeşil, mavi miyim? Mavilerde çok da yeşilmişim cidden ama kuyruksuzum. Abi kuyruğu nasıl alıyor he? La durun oğlum, bizden birbirimizden kuyruk almayalım bence yani, saçma. Dostum kaç sen.
Abi, Sen şey verdiyorsun, negatifsin, yapacak hiçbir şey yok.
Bakalım kuyruklu birine denk gelebileceğiz mi?
Ben negatifim diyorsan ama aşağıda negatifsin yani pozitif değil.
Neyse kuyruksuz başlamak daha iyi bence. Ama dostum siz kaçın. Aha geliyor. Dayı sıkıştır onu.
E, sen ona bakma, neye göre gelme diyorsun?
Oh. Gelin lan al.
Abi yaptığın piyasayı şeyi yok, sen diyorsun negatifsin, sen
Abi oh. Lan dur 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 dur. Aha aldım arkadaşlar. Kaçıyorum şimdi.
şey yapmazsın.
Kaç. Aa, aldı ya.
Sen çalışacağın zaman yaparsın mesela.
Ya yere aldı ya.
Sen geldin burada testini verdin, negatif çıktıysa bitmiştir. Sana ne diyecek peki?
Gel gel al lan. Oğlum. Ha, gel buraya.
Abi karantina altına alsa da şeyi altına alsa da sen pozitif negatif.
Lan abi az önce. Lan gel buraya.
Geldi, sen negatifsin. Ha.
Gel buraya. Oh.
Sabah arası günah ben geçmişim.
Abi adama bak nasıl fake atıyor köpek. Gel buraya. Abi biz yeniliyor. Aa evet yeniliyoruz. Ver lan abi tuttun. Aha kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç gözünü seveyim kaç. Kaç. Atla bir daha kaç. Kaç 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 kaç. Kaç şuraya. Son on. Yeniliyoruz. Hayır sarılar yeniliyor. Hadi lan. Hadi mavi. Hadi yeşil takım. Aha. Yeniliyoruz. Aa, kırmızılarda hiç yok. Kırmızılarda hiç yok. Ve bitti. Yes, bitti. İşte bu kadar. Bitti. Bitti işte bu kadar. Oha çok iyiydi ya. Alalım bir bir aşağı. Alalım alalım alalım. Bundan sonra final değil. Daha yarı final oynarız tahminimce anca ya. Of. Hadi hadi arkadaşlar çok heyecanlandım ya. Takım oyununu geçince şimdi yarı final verir tahminimce de yarı finalde ne verir onu bilmiyorum işte. Allah'ım inşallah güzel bir şey verir ya. Oynayabileceğimiz bir şey. Yani benim en azından biraz oynayabileceğim bir şey. Abo, abi ilk defa hep bu videonun şansına bunu oynayabilirim herhalde. Arkadaşlar siz de bu oynayışım. Ay, abi bundan sonra final herhalde. Abo bu da zor ya. Kar topu deyince yakar vallahi size. Arkadaşlar ben acaba video kaç dakika olur ya? Arkadaşlar şimdi bir de bunu iki saat yükleyeceğim yani. Kaç. Abo kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bir daha geldi, bir daha geldi. Lan dur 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 orada. Abi şu keşke yanlara buz koymasalarmış ya. Zor oluyor. La dur. La gölgesi benim üzerimden geçiyor. Hayır. Kaç. Kaçın. Hayır ya. Abi. Ah, ah. Abi yapma be. Aga be. Ya yok abi ya. Şansımı. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.